MerterModa Tasarımcılar Yarışması'nın 2025 ayağını yapıyoruz. Tasarım, tekstilin ve hazır giyimin kalbi ve bu kalbi oluşturacak gençleri burada teşvik etmek adına yıllardır yaptığımız bu yarışmayı düzenliyoruz. Onlar için ve Merter için ve tekstil için hayırlı olsun diyorum.
Merhaba, ismim Rabia İllerdal. Atılım Üniversitesi 2024 mezunuyum. Şu anda Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Yarışmaya mezuniyet koleksiyonunda hazırladığım 3 kıyafetimle katılıyorum. Yarışmaya katıldığım için çok heyecanlıyım. Bana güzel networkler ve güzel kapılar açacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ali Erdem Açıkgöz, 9 Eylül Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı son sınıf öğrencisiyim. Koleksiyonumun adı Mavi Gelecek. Koleksiyonumda atık denimleri kullanarak patchwork kullandım. İkinci ana kumaşım ise keten oldu. Atık denimleri ve kumaşları dönüştürmenin karbon ayak izi ve su tüketimi açısından faydalarına vurgu yapmak istedim. Burada koleksiyonumu sunmak benim için çok değerli. Çok teşekkür ederim.
Ben Amine Zehra Sözgen, Başkent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı 2025 mezunuyum. Yarışmaya Metropol Kaosu konseptinde hazırladığım 3 kıyafetimle katılıyorum. Koleksiyonum İstanbul'un şehrin yaşamının karmaşası ve dinamizminden ilham alıyor. MESİAD'a böyle bir organizasyon düzenlediği için de teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Ayşe Senem Erenoğlu. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Giyim Ana Sanat Dalı mezunuyum. Yarışmaya Victoria dönemin asaleti ve steampunk akımının mekanik enerjisini birleştirerek 3 kıyafet hazırladım. Bu tarz yarışmalar bizim gibi genç tasarımcıların sektörde kendini gösterebilmesi açısından çok önemli bir fırsat. Bu fırsatı bize sağlayan MESİAD Merter ekibine çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Azra Nisa Petek. Başkent Üniversitesi 2025 mezunuyum. Yarışmaya Kadim Dişi Ruhların Uyanışı koleksiyonumla katıldım. Koleksiyonumda kadınların tarih boyunca taşıdığı güçlü koruyucu ruhu modern bir dille yeniden yorumladım. Yarışmada da yer aldığım için, bu atmosferi yaşadığım için çok heyecanlıyım. Aynı zamanda çok gurur duyuyorum.
Merhabalar, adım Berna Özözenç. İstanbul Okan Üniversitesi'nden mezunum. Üç parçalık bir koleksiyonla katılıyorum. Yeşilden, doğadan esinlendiğim bir koleksiyon. İlk defa bir yarışmanın ikinci aşamasına geçiyorum ve bu süreci nasıl olacağını merak ediyorum. Olabildiğince deneyimlemek, keyif almak ve iletişim kurmak istiyorum. Herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ben Besna Ceyhan, Atatürk Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım 2023 lisans mezunuyum. Şu an Bursa'da özel bir moda evinde çalışmaktayım. Bu süreç benim için çok heyecanlı geçti ve burada olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Derya Arslan. Tekstil ve Atılım Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım Üniversitesi mezunuyum. Bu yarışmaya Suat Fetgeri Aşeni'nin hayatından esinlenerek katıldım. Kendisi olimpiyatlara katılan ilk Türk kadın eskrimci. Koleksiyonumda beyaz renklere hakim, cesur bir koleksiyon oluşturmak istedim ve onu zarafetle birleştirmek istedim.
Merhabalar, Ben Buğra Yılmaz, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Moda Tasarım Fakültesi'nde 4. sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya 3 tane kadın kıyafetimle flapper ve grunge temalarını birleştirerek katılıyorum. Yarışmaya katılma sebebim ise daha çok kendi zevklerime, kendi çalışacağım iş arkadaşlarımı tanımak için ve sektöre kendimi tanıtmak için.
Merhaba, ben Burcu Aydın. Selçuk Üniversitesi Moda Tasarımı öğrencisiyim. Yarışmaya Zamansız Moda adlı konseptimle katılıyorum. Bu yarışmaya katılmayı bir avantaj olarak görüyorum. Kendi markamı kurmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Dorukhan Gürsoy. Atılım Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım mezunuyum. Yarışmaya 3 lookumla katılıyorum. Daha çok siyah ve pembe ağırlıklardan oluşan bir şey. Koleksiyonum adı Can't Be Tamed, yani evcilleştirilemez aslında ve feminen ve maskülen bir dengeden gidip geliyor.
Merhaba, ben Ebru Eraltuğ. Ege Üniversitesi Moda Tasarım mezunuyum. 3 lookluk bir koleksiyonla katılıyorum yarışmaya. İlk defilem olacak, çok heyecanlıyım dolayısıyla. Koleksiyonum bordo, turuncu ve pembe ağırlıklı renklerden oluşuyor ve isimde Silk Road, yani İpek Yolu. Orta Asya'dan başlayan ve Avrupa'ya göç eden bir yolu temsil ediyor ve burada Orta Asya kalıplarını modernize ederek kullanmaya ve bunu göstermeye çalıştım koleksiyonumda. Herkese başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Elif Erten. Atılım Üniversitesi'nden katılıyorum. Tekstil ve Moda Tasarım mezunuyum. Yarışmaya katıldığım koleksiyonum mezuniyet koleksiyonum. Bolu'da bulunan bir yapıyı tercih ettim koleksiyonumda. 3 koleksiyonluk bir çalışmam var. Yarışma için çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ezgi Tekiner. Atılım Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım mezunuyum. Aynı zamanda grafik tasarım mezunuyum. Bu yarışmaya Melodrim adlı koleksiyonumla katıldım. Şebnem Ferah'ın şarkı sözlerinden yola çıkarak desenler oluşturdum ve 3 look'la bitirdim. Bu yarışma benim için çok büyük bir heyecan. Tüm yarışmacılara başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Melis Nur Tanrıkulu, Selçuk Üniversitesi Moda Tasarımı 2025 mezunuyum. Işığın İzinde koleksiyonla yarışmaya katılıyorum. 3 kadın için tasarladığım bu koleksiyonda ekose, denim ve kanvas kullandım. Merter Mesiad'e bana fırsat verdikleri için teşekkür ederim.
Merhaba, ben Melis Özen. İzmir Ekonomi Üniversitesi Moda ve Tekstil Tasarımı bölümünden bu sene birincilikle mezun oldum. Koleksiyonum Pergama'dan ilham alıyor ve koleksiyonumun adı Hafıza İplikleri. Bu koleksiyonla sürdürülebilirlik ve kültürel miras temalarını birleştirmeyi amaçladım.
Merhabalar, ben Meryem Taşçı. Atatürk Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım 2024 lisans mezunuyum. Bu yarışmaya katılma nedenim kendimi bir ileri seviyeye taşımak ve profesyonel anlamda daha iyi bir seviyeye gelmek.
Merhaba, ben Mesut Soylu. Başkent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı Bölümü 2025 mezunuyum. Yarışmaya Angels of Sydney adlı konseptimle katılıyorum. Moda benim için sadece bir giysi değil, duyguları ve ifade edebilme sanatı. Duygularımı ifade edebildiğim için çok mutluyum.
Merhaba, ben Rümeysa Altun. Selçuk Üniversitesi Moda Tasarım Bölümü 2025 mezunuyum. Yarışmaya bitirme projem olan kirigami konseptli kıyafetlerimle katılıyorum. Biraz heyecanlıyım. Yarışmanın bana güzel kapılar açacağına ve yeni deneyimler kazandıracağına inanıyorum. Bu alanı seçme amacım aklımdakileri hayata geçirebilmenin beni heyecanlandırıyor olması.
Merhaba, ben Salih Damgacı. Selçuk Üniversitesi Moda Tasarım Bölümü mezunuyum. Suç ve Ceza Edebi eserinden ilhamla hazırladığım sual koleksiyonumla katılmaktayım. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Sema Çelik. Celal Bayar Üniversitesi Moda Tasarım mezunuyum. Yarışmaya Türk mitolojisinde yer alan Albastı temasını ele alarak katılıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Sena Köroğlu. İstanbul Bilgi Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı 2024 mezunuyum. Yarışmaya Dejavu ilhamıyla Memoros isimli koleksiyonumla katıldım. İki tane kadın, bir tane erkek lookum var. Bize sağladığı olanaklar sebebiyle MESİAD Kurulu'na teşekkür ediyorum. Yarışmada herkese bol şans diliyorum.
Merhaba, ben Simay Taner. Bilgi Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı son sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya leke koleksiyonumla katılıyorum. Koleksiyonumun adı ne kadar böyle bulaşmış, karanlık bir şey gibi gözükse de benim leke koleksiyonum o karanlığa rağmen içimizde saklayamadığımız renklerimizle alakalı. Bu mesleği duyguları insanlarla tasarımlarım aracılığıyla buluşturmak için seçtim. Herkese başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Beyza Demirtaş. Başkent Üniversitesi 2025 mezunuyum. Koleksiyonumu Sylvia Plath ve onun Sırça Fanus romanından ilham alarak oluşturdum. Beni Fark Et temalı bu koleksiyonumda Sylvia Plath kendini yazıyla değil de tasarımlarla ifade etseydi bu kıyafetleri tasarlardı düşüncesiyle ele aldım.
Merhaba, ben Beyza Hazan. İstanbul Beykent Üniversitesi'nden katılıyorum. Aslen Malatyalıyım. Endemik bir tür olan kendi memleketimin ve aynı zamanda bir zamanlar insan müdahalesiyle yok olmak üzere olan Peşmen Navruz'dan ilham aldım. Ve aynı zamanda da sürdürülebilirlik olaraktan da birleştirdim koleksiyonumda.
Merhabalar, ben Umut Yamatma. Ege Üniversitesi Moda Tasarım 2025 mezunuyum. Koleksiyonum iki erkek bir kadın lookundan oluşuyor. Eskiz Defteri adını verdiğim koleksiyonumda yanımdan hiç ayırmadığım küçük bir eskiz defterim var. Gördüğümde etkilendiğim tarihi yapılar veya beni etkileyen herhangi bir yeri resmediyorum. Koleksiyonumda da bunları yansıtmak istedim ve dijital baskıyla bunu aktardığımı düşünüyorum.
Merhabalar, ben Ümmü Gülsüm Demir Kılıç. Başkent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünden mezun oldum bu yıl. Üç parçalık look'tan oluşan Katmanlar adındaki koleksiyonumla katılıyorum. Kendi markamı kurmak istiyorum. Bu yarışmanın da heyecanını yaşamak için katıldım. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Zeliha Nurgül Bilgiç. İstanbul Nişantaşı Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım Bölümü mezunuyum. Yarışmaya Yaratılış adlı koleksiyonumla katıldım. MESİAD'a biz gençlere bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Ayşenur Şakar. Anadolu Üniversitesi 2. sınıf öğrencisiyim. Konseptimin adı Karanlıktan Doğan Işık. Gecenin, karanlığın ve gökyüzünün yıldızlarından oluşan bir koleksiyon oluşturdum. Amacım herkesin içinde mutlu hissettiği tasarımlar yaratıp kendi firmamı kurmak. MESİAD'a teşekkürler.